Merhaba değerli kursiyer adaylarımız. Ankara Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Mamak Halk Eğitimi Merkezi ve Mamak Karaağaç Halk Eğitimi Merkezi olarak bu videoda sizlere kurslarımıza internet üzerinden nasıl başvuru yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google arama çubuğuna e-yaygın yazıyoruz. Çıkan adreslerden e-yaygın-meb adresine tıklıyoruz. Açılan sayfada sağ üstte e-Devlet girişi butonu var. Oraya tıklıyoruz. TC kimlik numaramızı ve e-Devlet şifremizi giriyoruz. Ve giriş yapıyoruz. Evet, e-yaygın sistemine giriş yaptık. Sol tarafta başvurular kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Yine solda kurs kayıt işlemleri sekmesi var. Oraya tıklıyoruz ve son olarak kursa ön başvuru yap sekmesini tıkladıktan sonra il adını seçiyoruz. Ankara, ilçe, Mamak. Sağda kursları listele butonu var. Oraya tıklıyoruz. Ve ilçemizde yer alan Halk Eğitimi Merkezi kursları ekranda açıldı. Kayıt yaptırmak istediğiniz kursu buradan seçiyorsunuz ve en sağda yer alan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Ben herhangi bir kursu seçeceğim. Kayıt ol butonuna tıkladım. Bir pencere çıktı karşıma. Burada kurs hakkında bilgiler yer almakta. Bazı kurslarımıza kayıt olmak için gerekli şartlar var. Onlarla ilgili de yine açıklama yer alıyor. En altta asıl kayıt için gerekli evraklarımla birlikte kurs başlamadan önce kuruma müracaat etmem gerektiğini kabul ediyorum. Yazısını okuduktan sonra solunda yer alan kutucuğu tıklıyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Böylece kursa ön başvuru işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Hepinizi kurslarımıza bekliyoruz.